Dağlar ile, taşlar ile çağırayım Mevlam seni. Seherlerde kuşlar ile çağırayım Mevlam seni. Sular dibinde mahiyle, sahralarda ahu ile, abdal olup yahu ile çağırayım Mevlam seni. Gökyüzünde İsa ile, Tur dağında Musa ile, elimdeki asa ile çağırayım Mevlam seni. Derdi öküş Eyyub ile, gözü yaşlı Yakub ile, ol Muhammed Mahbub ile çağırayım Mevlam seni. Hamdü şükrullah ile, vasfı kulhuvallah ile, daima zikrullah ile çağırayım Mevlam seni. Bilmişim dünya halini, terk ettim kıylı kâlini, baş açık ayak yalını, çağırayım Mevlam seni. Yunus okur diller ile, ol kumru bülbüller ile, Hakkı sevenler kullar ile çağırayım Mevlam seni.